Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor umarım her şey yolundadır. Az önce ne izledim serimize bugünden itibaren başlıyoruz. Bu seride görüp görebileceğiniz en saçma sapan absürt içerikleri yorumlayacağız. Zaten Türkiye'de absürt ve saçma sapan içerik türü bitmiyor tabii ki. Bolca mevcut biliyorsunuz. Neyse, hiç vakit kaybetmeden balıklama başlıyoruz. Az önce izlediğiniz videonun devamı var, onu da izleyeceksiniz. Part part gideceğiz. O yüzden sakin olun, bol bol oksijen lazım olacak. Derin derin böyle nefes alın, verin. Aksi halde kanser olursunuz çünkü hava almanız gerekecek. Bu video Ocakbaşı restoranını tanıtmak için vinçle kuzu indiren, çakarlı araçlarla gezdirip drone çekimi yapan bir Big Boss'a aitmiş dostlar. Öyle deniyor. Ayrıca bu geleneği ülkemize taşıdığı için Nusret'i de bir kez daha anmak istiyorum. Gerçekten bu Insta'da, TikTok'ta her gün bizlere bin bir çeşit, envai çeşit saçmalıklar, zırvalıklar gösterdiği için Nusret'i takdir ediyorum. Şimdi benim anlamadığım, bu mekanın sahibi muhtemelen Müslümanım diyordur kendine. Veya diğer dinlere de mensup olsa bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Olmaz. İster ateist olsun, ister gök tanrıya inansın, deist olsun. Bir kere ölmüş olsa da bir hayvan var karşımızda. Bir varlık var. Yani bir can da o. Bu şekilde vinçlerle sağa sola götürülmesi, bir yerden bir yere taşımak için şoför tutulması, vinç kiralanması bana göre gerçekten insanoğlunun en büyük ayıplarından, saygısızlıklarından bir tanesi olarak tarihe adını kara kara yazdırmıştır bu video. Hangi inanışta ölüye bu şekilde muamele yazar ki? Bu hiçbir kutsal dinde de yazmaz. Ayrıca zaten bir canlının başka bir canlıya bu şekilde zulmetmesi hiçbir gelenekte, görenekte olamaz. Yani bunun ilericilikle, gericilikle de alakası yok. Bu tamamen insanlıkla alakalı bir durum. Bunu yapmaktaki amaç nedir gerçekten anlayamıyorum. Yani güç gösterisi falan mı amaç nedir yani? Bunu yapan mekan sahibi ne düşündü acaba? Hani reklamın kötüsü iyisi olmaz, böyle bir şey yapayım da herkes tepki verse de sonuçta reklamım yapılacak diye mi düşündü, yoksa bak biz hayvanlarımızı vinçle de getiririz, bizde böyle para var, o yüzden mekan çok kaliteli olacak algısı yaratmak mı? Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Ya düşünüyorum olmuyor, başka türlü bir şey bulamıyorum yani. Kuzuyu vinçle mekanın önüne çekince müşteriler wow mu olacaklar, ne olacaklar yani? Şahsen benim güzergahımda, benim önümde böyle bir şey olsa ben bunu bizzat görsem gerçekten enteresan tepkiler verebilirim. Yani o vinci kullanan şoföre kadar kovalarım büyük ihtimalle yani gerçekten. Yazık değil mi lan hayvancağıza? Zaten avlanmış, ölmüş, öldürülmüş, etkisiz bir hayvan yani, sonuçta ölü. Gidin efendi efendi yiyin, zıkkımlanın. Hayvanın avlanışından tutun da masaya getirilene kadarki süreçte Türkiye'de çektiği acılara ben bir insan olarak gerçekten dayanamıyorum ya. Yok vejeteryan falan da değilim arkadaşlar ama getirirsin güzelce sofrana koyarsın, efendi efendi salatanla beraber yersin, doyarsın, defolur gidersin. Ama hayvanla oyuncak gibi oynamaları, sunmaları benim gerçekten artık sinirlerimi bozuyor. Yemek terörünü gerçekten durdurmamız gerekiyor bizim. Şimdi videonun devamında daha da garip bir şey göreceksiniz. Hazır olun. Gördünüz mü? Tarkan'ın Kuzu Kuzu Geldin şarkısını editlemişler. Yok kardeşim, o hayvan kuzu kuzu gelmedi oraya. Siz zorla vince takarak, daha doğrusu onu asarak oraya getirdiniz. Kuzu kuzu gelen kimse yok yani orada, emin olun. Benim anlamadığım, buna yetkili biri çıkıp ne yapıyorsunuz lan siz demeyecek mi hiçbir zaman? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Ha, hiçbir zaman durdurulamayacak mı lan bunlar? En çok bunu sorguluyorum mesela. Hani hiç kimsenin umurunda değil mi bu kadar bu işler? Hani sözde Müslüman bir ülkeyiz biz, değil mi? Sözde Müslüman bir ülkeyiz. Herkes Müslümanım diyor kendine, değil mi? Biri hayvanın kıçını tokatlar, bıçakla vurur, Tuz banyosu yaptırır. Öbürü kaynar yağ döker. Müşterilere şov yaptığını falan zanneder. Şimdi bir de başımıza bunlar çıkıyor. Bunu durdurmazsak gerçekten sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Yani vinçle getirildiğine göre artık sıra helikopterle bırakmalarda, uçakla fırlatmalarda, ne bileyim onun üstü uzay aracıyla koyunları uzaydan dünyaya bırakmaya kadar gelir. Ben size söyleyeyim yani bunu. Olacağı o yani. Yarın bir gün okula işe giderken kafanıza böyle aniden koyun düşerse, dana düşerse de hiç şaşırmayın yani. Şimdi gelelim videonun sonuna. Bakın ne varmış. Sonda asıl bomba zaten sonda. Önüne gelen çakarı nereden buluyor? Kim satıyor bunlara? Bu rahatlık nereden geliyor? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Bir kere çakarlı araç kullanmanın belli şartları vardır. Polis kullanır, ambulanslar kullanıyor, itfaiyeler kullanıyor. Resmi görevli araçların dışında çakar lamba kullanmak yasak. Cezası var bunun. Kaldı ki şöyle bir durum daha var. Bunların da yedi yirmi dört kullanmaları yine yasak. Örneğin sivil polis kullandığı koruma aracında görevi dışında seyir halindeyken öyle keyfi zevki bir şekilde çakar lamba ve tepe lambasını açması yasaktır. Çakar lamba sadece kamu hizmeti verilirken açılabilir. Fakat tüm bunlara rağmen bu herif Mercedes ile çakar lamba kafasına göre basa basa geliyor. Ve daha da trajikomik olan şu ki bu herif bunu bir de sosyal medyada paylaşacak kadar da cesur. Şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Umarım bir hal çaresine bakılır. Artık adam akıllı teftiş mi ederler, incelerler mi, cezaları fahiş mi yaparlar, yükseğe mi çekerler bilmiyorum ama bu tarz işletmelerin hiç açılmadan kapatılması taraftarıyım. Olan kuzuyu olmuştur, kuzucuğumuz olmuştur. Yazık. Yorumu size bırakıyorum. Şu hayvanların artık ensesinden elinizi gerçekten çekin. Efendi efendi satış yapıyorsanız yapın. Yoksa hepiniz kapanıp gidin ya. Yarın yine görüşürüz. Çok sinirlendim dostlarım. Bu tarz serilerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşçakalın.